Arkadaşlar şimdi Kükürtlü havuzda Murat arkadaşımız
Ali.
Merhaba arkadaşlar.
inşallah şifa arıyor.
Canlı.
Biraz şifa bulmaya geldik. Kaç kilometre? 300 kilometre yol geldik. İnşallah şifa bulacağız.
Evet.
Herkesin gelmesini tavsiye ederim.
Gelemeyecek.
Burası Niğde Çiftlik ilçesi Kitreli köyüne bağlı bir havuz. Roma döneminden kaldığını söyleniyor.
Doğru.
Kükürt suyu var.
Burada kralın kızı yüzdü abi biliyor musun?
S-
Abi burada kral kralın kızı yüzdü burada.
Vallahi kralın kızı yüzdü.
Arkadaşlar şifalarını anlatın bakayım.
Abi böbrek taşına, fıtığa, ondan sonra köpek kapmasına, şeyi her şeye faydası var.
Evet. Egzama kaşıntı falan diyorlar.
Aynen onları hepsine burada kralın kızı yüzmüştü abi.
Onlar onlar da var.
Hı hı.
Yani güzellik için. Orada hemen şu karşımızda da eşekli adam orada Allah beni taş etsin dedi. Taş oldu Allah oldu.
Hangisi o?
Abi yukarıda bir yerde bu dağın ar- çok azıcık arkasında.
Arkasında. O gerçek olay.
Ha.
Eskiden buralarda krallar yaşarmış bak şu üst zirvede.
Nerede?
Abi
Üst zirve.
Ha şurada.
şu karşı kayalıklar falan var ya abi. Orada kral yani şu hemen arka tarafımız kiliseydi abi. Şu ar şu dağın arkası kiliseydi.
Ha şu şurada çok uzakta bir aynı kale gibi bir yer var.
Ha onlar. Kale işte orası. Eskilerin kalesi orası.
Demek ki burada yerleşim yeriymiş önce.
Evet sonradan abi böyle dağıldı.
Evet. Burada bak burası şura kuyuymuş şura. Şu bölge bak otların olduğu yer.
Neresi yeri? Ha şurası.
Sonradan abi işte bura abi burada milattan önce kalmış.
Abi çek abi. Her şeyin şifası var.
Yani bura bildim bileli var.
Hmm.
Peygamber Efendimiz zamanından bile var bura.
Anladım. Sağ ol, teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Bir şey değil önemli değil.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Kısa bir tarih turu da yaptık.
Tarih yani.
İnşallah Murat da sağlık turu yapacak.
İnşallah.
Sonra bakacağız.
Sanki burası Ali yüzmüş gibi anlatıyor.
Ama yollar, yollar kötü.
Evet, yol 3 kilometrelik bir patika yoldan tırmanış var. Toprak yoldan. O biraz zorluyor.
Abi
Onun haricinde yollar güzel.
buralar eskiden abi buralar eskiden böyle dümdüzdü.
Görür müyüm lan denizdi karşısında.
Kültür Bakanlığı'na çağrı yapıyoruz.
Taş falan yoktu.
Buraya el at.
Bir yağmur bastı abi burayı kışın.
Hmm.
Yağmur basınca böyle asfalt dökülecek bir şey oldu.
Kar yağdığında abi en çok kar yağdığında gelip su kaynıyor.
Daha mı sıcak oluyor?
En sıcak bölge oluyor kar yağdığında.
Abi en şifalı zaman kar zamanı. Yani şimdi çok soğuk olduğunda gelmeniz lazım.
Ha. O zaman o barajdan yürüyeceğiz buraya.
Aynen burada oradan buraya araba çıkmıyor. Bak motorla biz geldik. Birinde egzozu ya ayak yaktık.
Anladım. Demek ki aşağıdaki gölet var.
Abi buraya çıkarken
Göletten yürümek lazım kış.
Bak bu düştü bak bak bu baraja doğru yuvarlandı. Göster kolumu falan.
ben abi buralarım.
Evet.
Kışın geldik ha.
Abi lastiğim patladı. Lastiğin arka tekerleği patlayınca beni paraşa attı.
Hmm. Geçmiş olsun.
Savurdu direkt. Direksiyon hakimiyeti yenemedi.
Geçmiş olsun. Geçmiş olsun.
Savurdu.
Neyse buraya girip şifa bulmuşsundur. Evet Murat Bey bir şey diyor musun?
<laughs> yani
Su çok güzel. 30 derece sıcaklığı var.
Biraz şey ama kirli gibi gözüküyor da kirli de değil yani.
Kükürt olduğu için mikrop barınmıyor.
Evet. Korona falan yok.
Mikrobu kabul etmiyor. Abi su mikrobu kabul etmiyor.
Evet.
Ama sen nasıl kabul ettin?
Espri güzeldi. Kabul et. İsim neydi?
Ozan.
Ozan, Ali,
Ali.
Arda Arda.
Arda. Sağ olun çocuklar.
Önemli değil. Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Tabii.
Abi siz bunlar nereye?